Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Faik. Bugün sizlere Match Attax'in şu gördüğünüz kartlarını koyacağız arkadaşlar, checklist'ten bakarak. Ee, başlayalım arkadaşlar. Ben bunu birazını koymuştum. Ee, siz videoda sıkılmayın diye. Ben şimdi bu arkadan hemen bakıyorum. Ee, en son şurada üç yüz elli yedi vardı. Şimdi hemen şuradan bakacağım ben bunun adına. Ee, Rodic'e bakacağız. Şuradan Rodic'i görebilir misiniz acaba? Şuradan Rodic. Ben buldum. üç yüz altmış sekiz. Ben onu buldum. Evet arkadaşlar, buldum. Ee, koydum ben yerine. Şimdi hemen e, diğerine bakalım. E, şu Galatasaray yok. Şimdi buna geçtik. Bundan arkadaşlar tam olarak iki kartım var. Şimdi birini buluyorum. Barak. İlk Barak'ı bulalım. Barak'ı buluyoruz. Barak, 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 Barak. Barak, Barak, Barak buldum. Barak dört yüz on üç. Ben onu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu kartı da koydum. Bu kartı da koydum. Şimdi bakalım. Değil arkadaşlar. Şimdiki takımımız neymiş? Dinamo. Dinamo takımından e, şey bulacağız. Jeremy. Jeremy'yi bulalım. Buldum arkadaşlar. dört yüz yirmi. Ben onu takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, taktım ben onu hemen yerine buldum ve taktım. Şimdi Roma'dayız. As Roma. Şimdi buradan ilk kaleci buluyoruz. Kaleci Volşen. dört yüz otuz üç. Ben onu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kalecimizi de taktık ben taktım ben buraya. Şimdi hemen geçelim ve son kartımız Juventus. Evet, Juventus'a takacağız ama şurada daha iki tane daha var. Onları takmayacağım çünkü onlar benim en sevdiğim iki kart. Şimdi Juventus'tan Pogba'yı buluyoruz. Pogba. Evet buldum, dört yüz altmış. Ben onu taktım. Ben son Paul Pogba'yı da bitirdim arkadaşlar. Şöyle bir bunları koymayacağım çünkü bunlar benim özel kartlarım. Şöyle bir kapanış yapalım. Bir dakika. Özel, özel olsun. Evet. Hoşçakalın.